Yaklaşık 2 yıldan fazladır Mavişin Dünyası projesini çalışıyoruz. Deniz altında balıklarla ilgili ahlaki değerleri aşılamaya çalışan bir proje olarak hitap ettiği yaş 7 yaş ve üstü olarak diyebiliyoruz. 19 yaşına kadar ki insanlara hitap ediyor. Şu an 7 bölümü biz yayınladık. Hem kendi YouTube kanalımız var Mavişin Dünyası diye. Hem de Rehber TV'de yayınlanıyor eş zamanlı olarak. Yaklaşık bir 29 bölüm sürecek ilk sezon. İkinci sezon da 24 bölüm. Hemen hemen o da bitmek üzere. Tabii ekrana yansıması biraz zaman alacak. İlk sezondan sonra ikinci sezona biraz zaman ara vermeyi düşünüyoruz. Orada işlenmiş olduğumuz hikayeler biraz gerçek dünyada, gerçek bir çocuğun karşılaşabileceği hikayeler. Hani toz pembe bir dünyadan ziyade diyelim ki kandırılma olayı olabilir, söz getirip götürme. Gerçek dünyada gözle görüp elle dokunabildiğimiz gerçek hikayelere dokunmaya çalıştık. Biraz da anne babalara bilinç vermeye çalıştık o konuda. Yani gerçek dünyanın da aslında böyle olabildiği, çocuklara bir şekil onu aşılamaya çalıştık kendimize göre. Örneğin mesela ilk bölümde söylemiş olduğumuz ne vardı? Kötülere, herkese güvenip her yere gidilmeme gereği. Güvenip gittiğiniz zaman başınıza neler gelebileceği olayını biz aşılamaya çalıştık. Özellikle bir bölümdeki bir olay çok hoşuma gitti. Örneğin izlemişseniz bilmiyorum. Orada bizim kötü karakterimiz Avan Gömeş'i diyor ki şu karanlık yere gir, seni saklayacağız. Onu kandırmak adına diyor. Orada Gömeş bir an için tereddüt ediyor. Hani gireyim mi girmeyeyim mi diye falan. Hani girmese o kötünün kurmuş olduğu plan boşa düşecek. Ama Avan diyor no Gömeş, korkuyor musun?
Bir an için bakıyoruz ki Gümüş hayır korkmuyorum deyip oraya giriyor. Aslında biz bunu da neyi vermeye çalıştık? Örneğin yani çocuklarımıza hayır diyebilmeyi öğretebilmeyi. Yani evet Gümüş o an için evet korkuyorum deseydi girmeyecekti oraya. Mesela bakıyoruz ki pek çok hayatlar şu bir kelimeden dolayı kararıyor. Yani anne kuzusu musun? Niçin bunu yapmıyorsun diye falan. Kendini arkadaşlarına karşı bir üstünlük ispatlama derdine girerekten bakıyorsun olmadığı işlere girebiliyorlar. Biz bunu biraz altyapılarına işlemeye çalıştık. Evet insan bazen evet korkuyorum, yapamıyorum da diyebilmeli. Bu tür mesajlar vermeye çalışıyoruz çocuklara. Teknik boyutu ilk önce en önemli olay yetişmiş elemandır tabii. Animasyon diğer dallara nispeten geç meyve veren bir sektör. Yani diyelim ki yetişmiş bir eleman 2 yıldan aşağı yetişmiyor, 3 yıldan aşağı yetişmiyor. Bazen bu yıllarda alabiliyor. Bir 10 yıl tecrübeniz olduğu halde yine de öğrenmeniz gereken olaylar var, öğrenmeniz gereken teknikler var, kat etmeniz gereken mesafeler var. Bu animasyon bir gerçeği olarak duruyor. Animasyon her şey bir fikirle başlar. Ortaya bir idenin, bir fikrin atılmasıyla ortaya başlar ve onun etrafında bir senaryonun çekilmesi, o senaryo mütakibinde sanat yönetmenimizin ona ilgili karakterlerini, mekanlarını ortaya çıkarması, dokümanları ortaya çıkarması, bu da bir başlangıç. Şimdi animasyon üç boyutlu yapıyoruz. Üç boyutlu yani iki boyutluya nispeten daha değişik bir şey. Gerçek dünyayı tamamıyla simüle ediyoruz. Yani simülasyon dediğimiz bir olay var. Gerçek dünyayı olduğu gibi animasyon dünyasına aktarmaya çalışıyoruz. Bu yönetmenimizin ortaya çıkarmış olduğu karakter ve mekanları mütakip onları animasyonda üç boyutlu hale getirmeye çalışıyoruz. Onları getirdikten sonra yavaş yavaş rig dediğimiz bir olay var. Sahne tasarımı dediğimiz bir olay var. En önemlisi de, daha doğrusu en önemlisi değil de hepsi önemli de en zor bizim açıdan teknik olarak, donanım olarak en zor dediğimiz olay render olayıdır. Gerçi İnci animasyonla biz Maviş dünyasıyla biraz daha tanındık. Diğeri biraz gölgede kaldı. Beni hakkını teslim etmek adına onlardan bahsedelim. Bizim daha önce Keko çalışmamız vardı. Hem iki boyutlu hem üç boyutlu. Onun dışında bir hikaye, bir hikaye, bir öğüt, iki boyutlu çalışmamız var. Bizim İnci Animasyon YouTube kanalımız var. Zaten orada çalışmalarımız var. İsteyen bakıp görebilirler. Güvercin Gerdanlığı adlı 10 bölümlük bir çalışmamız daha vardı. İbni Hazm'ın hikayelerinden derlenerek tamamıyla Şey diyebileceğimiz hikmetli hikayeden oluşmuş bir animasyon diyebiliriz. Bayağı da iyi, kitap tadında bir animasyon. Tamamıyla bu ortamda oluştu, meydana geldi diyebiliriz. Onun dışında bizim yine 26 bölümlük Sadullah Aydın Bey'in Çöldeki Işık adlı romanından yapılmış bir animasyonumuz daha var. O da bayağı iyi. Ve ondan sonra zaten belli bir tecrübe kesbettikten sonra Mavişin Dünyası gibi bir proje girmeye karar verdik. Bizim Mavişin Dünyası projesinden önceki projelerimizden en çok Keko ile tanındık. Gittiğimiz her yerde illaki Keko'yu tanıyan birkaç kişiyle rastladık. Hatta bazen hiç ummadığım yerlerde "Aa, siz Keko mu yapıyorsunuz?" denildi duyduk ve bu bize bayağı bir özgüven verdi. Bizi sevindirdi. Bildi ki yani hiç ummadığımız yerde insanların evine girebilmişiz. Onlara kendimizi göstertebilmişiz. Ve bu bize bayağı bir cesaret verdi doğrusu. Yapmak istediğimiz şeyin daha bir azimle yapmamız gerektiğini kanısına vardık. Keko'yu ikiye ayırmamız lazım. İki boyutlu çalışmamız vardı ve üç boyutlu. İki boyutlu tamamıyla 1 ila 5 ila 6, 7 yaşa kadar hitap ediyordu. Küçük çocuklar bayağı sevdiler onu. Onu diyebiliriz yani. Üç boyutlu da ise biraz işin rengi değişti diyebiliriz. Orada biraz daha 7 yaş ve üstü çocuklara hitap ediyordu. Genel olarak bütün animasyonlarımızda gerek Keko olsun, gerek diğer çalışmalarımız olsun, illaki faydalı bir şeyler vermeye çalıştık. Yani animasyonun bir araç olduğu, asıl olması gereken temiz bir nesil yetiştirmek gerektiği olduğunu zaten ilk buna inaraktan animasyona başladık. Orada da çocuklara aile sevgisi olabilir, büyüklere karşı saygı, küçüklere karşı sevgi, toplam ahlaki değerleri işlemeye çalıştık. Keko'da hemen hemen hepsini işlemeye çalıştık. Namaz olsun, abdest olsun, kelime şehadet olsun. Biz bunları tabii hani bir çocuğa, muhatabımız çocuk olduğu için ağır konulara girsek de olmuyor zaten. Onların anlayabileceği şekilde o konuları işledik. Zaten yaklaşık bir 50 bölümlük bir Keko serisi oluştu.
Orada da bu bahsettiğimiz şey açık, net görülebiliyor yani. Seslendirmeleri çözüm ortaklarımızla hallediyoruz. Yani senaryolarımızı biz belirledikten sonra diyalogları belirliyoruz. Kimin ne diyeceği, hangi şekilde, hangi aksanla söylemesi gerektiğini belirttikten sonra bunu beraber çalıştığımız çözüm ortaklarımızla hallediyoruz. Türkiye'deki yapılan animasyonlar insafen iyi bir kalite yakalamış durumdadırlar. Var olan animasyonlar iyidir. Sadece şöyle bir nokta var. Bu animasyonların yayınlanacağı platformlar çok az. Bu konuda yabancı animasyona rekabet edemiyoruz maddi noktada. Pazar bulma noktasında özellikle. Biz bunu pazara çeviremezsek elbette ki yabancı animasyon şirketleriyle rekabet edemeyiz.